Evet sevgili öğrenciler, bugün alfabemizde yer alan hmm sesini tanıyacağız. Hmm sesini sınıfımızda verirken yediğimiz güzel, lezzetli bir yemeğin lezzetini ifade ederken bir elimizin beş parmağını birbirine uçlarını yaklaştırıp ağzımıza götürüp getirmek suretiyle ve dudaklarımızı birbirine sıkı şekilde kapatarak çıkardığımız ses olarak söylemiştik. Bir kere daha söyleyelim. Hmm, hmm. Evet, şimdi de hissedelim kelimeler içerisinde hmm sesini. Evet, bakalım verilen görseller içerisinde hmm sesinin geçtiği varlıkları işaretleyeceğiz. Portakal, portakal. Hmm sesi geçmedi. Üzüm, hmm sesi geçti. Nar, hmm sesi geçmedi. Şimdi de hmm sesiyle başlayan varlıkları işaretleyeceğiz. Bakın, marul, hmm geçti. Mısır, hmm geçti. Mantar, hmm geçti. Mandal, hmm geçti. Vida geçmedi. Makas, bakın makas geçti. Evet, şimdi de bu sesin yazıdaki işaretini tanımaya çalışalım. Bunun için yaz sil tahtamı alıyorum. Evet sevgili öğrenciler, her zaman yaptığımız gibi çatımız var. Evimizin içi ve bodrum katımız var. Büyük hmm sesini yazarken bakın çatıdan başlıyoruz. Bodrum kata inmeden birinci işaretimiz yukarıdan aşağıya. İkinci işaretimiz tekrar yukarıdan aşağıya. Üçüncü tekrar bunları birleştiriyoruz yukarıdan aşağı. Ve dördüncü işaretimiz de yine yukarıdan aşağı olacak şekilde şu anda hmm sesi harfe dönüşmüş oldu. Küçük hmm harfini de evin içinde kalacak şekilde yapıyoruz. Bakın birinci hareket, iki ve üçüncü hareket. Evet, bu şöyle baktığınız zaman iki tane hmm sesinin veya n harfinin birleştirilmiş şekli olarak da biz esprisini sınıfta yapmıştık. Teşekkür ederim.